Sevgili dostlarım, Alternatif Tahminler kanalımıza hoş geldiniz. Hatta bugün şöyle açalım. Çünkü WhatsApp'ta bir arkadaşımız abi böyle açsana videoyu dedi. Çünkü inanılmaz güzel bir Şampiyonlar Ligi haftası geçirdik. Hem WhatsApp grubumuzdaki canlı maçlarımızla hem verdiğimiz ana kuponlarla. Burcan'la Harikalar Diyarı'na hoş geldiniz. WhatsApp grubumuz demişken grupta ne yapıyoruz? Çok kısa anlatayım çünkü bununla ilgili çok fazla mail geliyor bize. Öncelikle grubun en önemli ayrıntısından bahsedelim. Gruba katılan dostlarımızla birebir kupon paylaşımları yapabiliyoruz. Mesela bir kupon paylaşıyor. O kuponda diyorum ki mesela bu maç aklıma yatmadı ya da bunu çıkar bunu koy gibi paylaşımlar yapabiliyoruz. Ayrıca kasalarını söylüyorlar mesela. Abi işte yüz lira beş yüz lira gibi kasalarım var. Nasıl bölebilirim? Verdiğim maçları nasıl atabilirim şeklinde sorular oluyor. Bunlara cevap veriyoruz. Yani şu kadar oynaman mantıklı olacaktır. İşte bir K kuponla şu kadar atman daha mantıklı olacaktır şeklinde ayrımlar yapıyoruz. Yani aynı zamanda kasa yönetimi de yapıyoruz. Başka neler var diye soracak olursanız video çekemediğimiz günler oluyor haliyle. Çünkü iddaada Kazananlar Kulübü'nde de çok yoğun video paylaşımı yapıyoruz. Yeni artık N B A programına girdik biliyorsunuz. Umutcan'la beraber yapıyoruz ki o programlarımız da çok başarılı geçiyor. Zaten altyapımız N B A olduğu için yani basketbolu yıllarca hem oynadığımız hem izlediğimiz için ki bunun içinde Euroleague maçları da var. Türkiye Ligi maçlarını kesinlikle izlemiyoruz. Biraz basketbolun seviyesi düşük kalıyor. Özellikle N B A'yi izledikten sonra çok düşük kalıyor. Ama N B A'de zaten geçen sene Twitch yayınlarımızı da takip eden arkadaşlarımız bizi çok iyi biliyorlar. N B A maçlarını da her olduğu akşam N B A kuponlarını yapıyoruz. Dediğim gibi video atamadığımız günlerde bizim bu meşhur kornerlerimizi, kartlarımızı liste halinde WhatsApp grubumuza atıyoruz. Oradan arkadaşlarımız istediğini seçiyorlar ki en son UEFA gecesinde de yedi tane maç paylaştık. Bu yedi maçın altısı geldi. Haftada bir veya iki kere Euroleague maçlarını da ele alıyoruz. Çünkü Euroleague maçları yeni başladığı için zaten tatsız bir lig. N B A'ye nazaran çok tatsız bir lig. Çok fazla dokunmamayı tercih ediyoruz ama yine de bir veya iki kombinemiz her hafta oluyor. Ayrıca canlıda kılçıksız, hamsi diye tabir ettiğimiz, risk ihtimalinin düşük olduğu kendi oynadığımız kuponlarımızı yani kendi oynadığımız canlılarımızı da bu WhatsApp grubunda paylaşıyoruz. Yani bu avantajlardan faydalanmak isteyen herkesi de arkadaşlar beraber kazanıp beraber kaybetmeye bekliyorum. Neden kaybetmeye de dedim? Çünkü arkadaşlar hadi gelin size şöyle kazandıracağım, böyle kazandıracağım, kasalarınızı katlayacağım diyen insanlar en büyük sahtekarlar ve dolandırıcılardır. Sizlerden de bunlardan uzak durmanızı rica ediyorum. Bu çok önemli bir ayrıntı. Bize gelip gelmemeniz önemli değil. Böyle söyleyen insanlara da hiçbir şekilde paranızı kaptırmayın diyorum. Uyarımızı da yaptık. Hadi başlayalım. Cumartesi günü ligimizde bir gündüz maçıyla başlıyoruz. Çaykur Rizespor Kasımpaşa ile karşılaşacak. Haftalardır videolarımızda bir teorim var. Acaba gerçekleşecek mi diye bahsediyordum aslında. Ve bu hafta sanırım o hafta olacak. Artık açıklama zamanı geldi. Türkiye Ligi on üç otuz maçlarını geriye doğru sayıyorum dostlar. Kasımpaşa Göztepe maçı dokuz korner. Giresun Rize maçı, bunların ikisi de geçen haftaydı, on dört korner. Ondan iki hafta önce çünkü bir milli ara girdi. Yine pazar günü Malatyaspor Hatayspor maçı on iki korner. Cumartesi günü yine on üç otuz Konyaspor Alanyaspor maçı on üç korner. Liste Böyle gidiyor da gidiyor. Şimdi bu tesadüf olabilir ama bir mantığa da oturtabiliriz aslında. Gündüz maçına çıkmak aslında oyuncular için psikolojik anlamda bayağı zordur arkadaşlar. Ki bunu aslında İngiltere Premier Lig'de bile on dört otuz seansında hissediyoruz. Genelde maçlar ters bitiyor. Beklemediğimiz takımlardan beklemediğimiz sayılarda kornerler alıyoruz. Duran top ve korner organizasyonlarını da aslında daha fazla görüyoruz. Bunun sebebi korner, free kick gibi duran top organizasyonlarında futbolcuların kısa sürede olsa dinlenme fırsatı bulması ya da önde olan takımın süre kazanması. Yani oyun ne kadar durursa oyuncu bedenen o kadar dinlenmiş oluyor. Gündüz maçlarında da aslında bunu daha fazla görmüş oluyoruz ki farkındaysanız diğer videolarımızda da ben ikinci yarı daha çok golü veriyorum ve her hafta aynı şekilde bu son üç haftada da ikinci yarı daha çok golden düzenli olarak kazanıyoruz zaten. Bu maçta da bu yeni teorimizi bir deneyelim bakalım diyorum. Tabii ki bunu kanıtlamak imkansız. Ya da evet bu böyledir, bundan sonra her maçta sekiz buçuk üstü korner çıkacaktır ya da ikinci yarı daha çok gol olacaktır demiyorum ama denemeye değer en azından. Yani bu maçta da sekiz buçuk üstü kornerin oranı bir elli üç, yüksek de bir oranı var. Bakalım ne olacak görelim. Ve geçelim Gaziantep Futbol Kulübü Giresunspor maçına. Gaziantep takımının aslında korner organizasyonlarını seven bir takım olduğunu söyleyelim ki maç başına beş nokta dört korner ortalamasıyla oynuyorlar zaten. Bunun sebebi bu sene Kolker gibi kafa vuruşlarında etkili bir stopere sahip olmaları ve aynı zamanda yine Muhammed Demir gibi fırsatçı bir santrfora sahip olmaları. Giresunspor'da dokuz maçta kırk sekiz tane korner kullandı. Yani maç başına korner ortalaması beş nokta üç. Yani bu iki ortalama korner takımından maç boyunca on tane korner alabileceğimizi düşünüyorum dostlar. sekiz buçuk üstü kornerin oranı da bir otuz dokuz. Anormallerimize bir önerim yok ama kırk altılarımıza önerim var. dokuz on bir korner aralığı iki elli beş gibi bir oranı var. Çok ufak rakamlarla denenebilir. Yani Süper Lig kombinemiz nasıl oldu derseniz de bu maçın sekiz buçuk üstü korneri ve Çaykur Rizespor maçının sekiz buçuk üstü kornerini kombine yaparsak iki on iki oran ediyor. Denenebilir diyelim ve geçelim Aristokrat Ligimize. Erken saatte bence tarafına, üstüne, karşılıklı golüne değil de kornerine kaçmamız gereken bir maç var. Chelsea Norwich City maçı. Norwich takımı ilk iki maçı olan Liverpool ve Manchester City maçı hariç bütün maçlarında dört kornerden daha fazla korner kullandı. Ki Liverpool maçında da zaten üç korner kullandı ama City gerçekten korner ortalamasını çok düşürdü ki City zaten her takımın korner ortalamasını düşürebilir. Yani Norwich'ten dört korner alsak ki Chelsea'den de en kötü yedi korner alacağımızı düşünüyorum. on buçuk üstü korner bu maçta denenebilir. Sizlere geçen haftaki videomuzda artık dokuz buçuk üstü korneri de kapatabilirler, on buçuklara kadar çıkabilir demiştim ve en son o da geldi başımıza arkadaşlar. Ama bu maçta on buçuk üstünde alırız. Yalnız dokuz buçuk üstünü kapatanlara da bir önerim var. Biz sadece üst değil alt kornerde veriyoruz ki alt kornerde de en aşağı üstü verdiğimiz kadar başarılıyız. Ki bence asıl sanat zaten alt korneri bilmektir bu arada, onu da paylaşalım. Ama üst kornerin baremini yükselttiğiniz sürece alt kornerin baremini de on birden on ikiye çıkartmış oluyorsunuz. Böylece biz altı da bulmayı kolaylaştırıyoruz. Dikkat ediniz efendim diyelim ve geçelim Leeds United Wolverhampton mücadelesine.
Mücadelesine. Son Leeds maçında ne demiştik? Rafinha varsa korneri alırız demiştik. Yoksa hiç kornere girmeyiz demiştik. Kadrolara bir baktık. Dedik ki Rafinha yok, o zaman korneri almıyoruz dedik ve gelmedi. Bu sefer Rafinha var, yani Leeds tarafından kornerleri görebiliriz. Ama maçın genel korner üstüne veya genel korner altına gitmektense hazır Wolverhampton'da da Trincao yokken, Trincao'nun olmaması da bize neyi katacaktır? Orta alandan geçiş hücumlarının Leeds tarafından daha kolay olacağını gösterecektir. Bu parametreler de bize neyi verir? İlk yarı en çok korneri Leeds United kullanır. Çok risklidir bu. Oranı en kötü bir altmış bir yetmişin üstündedir belki. Tek başına denenebilir ama kombinelere girmez. İstiyorsanız deneyebilirsiniz diyelim. Ve geçelim Premier Lig'deki son maçımıza. Manchester Brighton deplasmanına gidecek. Bu maçta da on üç korner çıkmayacağını düşünüyorum dostlar. Yani on iki korner baremi açık ama riskine gireceğimiz tek şey aslında zaten o on iki sayısı. Maçın korneri on ikide kalırsa patlayabiliriz. Ama o tek kornerin riskine bir kırktan girilir mi? Bence girilir. Sebebini de çok kısa söyleyeyim. Manchester City erken dakikalarda bir gol bulur. Golü bulduktan sonra oyun pas oyununa döner. Aşağı yukarı Manchester City'den, sadece Manchester City'den beş yüz altı yüz arası isabetli pas görürüz. Finalde de maç sekiz veya dokuz kornerle biter diye düşünüyorum. Yani Premier Lig kombinemiz de şöyle oldu. Bu maçın on bir buçuk alt korneri ve Chelsea maçının on buçuk üst korneri. İkisinden iki sıfır yedi oran alırız. Premier Lig'i de paket ederiz. Geçeriz Fransa Lig bire. Zaten iki tane mücadelemiz vardı. Bunlardan bir tanesi Nantes Clermont mücadelesi. Bu mücadeleyi Romain Lisorge yönetecek. Aslında çok fazla kart çıkaran bir hakemimiz değil. Ben maçta üç kart çıkacağını düşünüyorum. Ama dört buçuk altı kartın baremi de açık. bir otuz bir tatlı bir oran bence kart için en azından. Çok riskleyen isteyen üç buçuk altı kartı da alabilir. Başlı başına çok riskli olacaktır. Ama Fransa kombinemize en azından dört buçuk alttan denenebilir. Bir maçımız daha vardı. O da Lille maçı. Brest'i evlerinde ağırlayacaklar. Bu maçta da ilk yarı en çok korneri Lille kullanır. Alınabilir. Bunun oranı da bir kırk sekiz. Bunların ikisini birleştirdiğimiz zaman, yani öbür maçın kartıyla bu maçın kornerini birleştirdiğimiz zaman bir doksan dört gibi bir oran alırız. Ha, alır mısın? Ben almam. Çünkü bülten gerçekten çok tatlı. Çok fazla maç var. Çok fazla korner vereceğiz. Bu maçları almıyorum derim, geçerim. Zaten aynı saatte başka maçlarımız da var. Geçelim Almanya Bundesliga'ya. Bayern Münih Hoffenheim'i ağırlayacak. Bence tam bir aksın kornerler maçı olacak. dokuz buçuk üstü kornerin oranı açık. bir elli gibi bir oranı var. Sebeplerini anlatsam sadece vaktinizi çalmış oluruz ki Bayern'in nasıl korner kullandığını zaten biliyoruz. on buçuk üstü kornerin bir yetmiş yedi gibi tekten güzel bir oranı var. İsteyen tekli deneyebilir ki ben de bu sefer bir yetmiş yediyi deneyeceğim. Ama kombineye önerim dokuz buçuk üstü korner olacak. kırk altılara önerim de on bir buçuk üstü korner iki on yedi gibi bir oranı var. Tek başına denenebilir. Bir de cumartesi akşamı Bundesliga'nın kapanış mücadelesi olan Hertha Berlin Mönchengladbach karşılaşması vardı. Bu karşılaşmada da sekiz buçuk üstü korner barajı açık. Bence denenebilir ve aralarında oynadıkları son iki maçta da on dörder korner çıktığını söylememiz lazım. Yani Bundesliga kombinemizde şöyle oldu. Bayern Münih maçının dokuz buçuk üstü korneri ve bu maçın sekiz buçuk üstü korneri. İkisini birleştirince iki yirmi dört oran alıyoruz. Bence Almanya için Değerlidir. Geçelim Serie A'ya. Serie A'da tek bir maça değineceğim ki Serie A'da değineceğim maç aslında günün en riskli her skora açık maçı olacak. Ya inanın skora dair hiçbir şey bilmiyorum ama kornere dair değişik bir fikrim var. Yani bir tarafta Bologna takımımız var. Geçen seneden beri inanılmaz şekilde kornerlerinden para kazandık. Öbür tarafta da özellikle Şampiyonlar Ligi'nde de gördük, az korner kullanan bir Milan takımı var. Riskine gireceğim. Aslında favori korner tarafında Milan'ı gösteriyorlar ama risklisinden ben Bologna'nın daha çok korner kullanacağını düşünüyorum. Oranı bir doksan dört. İlk yarıya sıkıştırmamamız gerektiğini düşünüyorum. Nedenine gelince ilk yarıda bir Milan golü gelirse, ki bu da kuvvetle muhtemel olabilecek bir şeydir, bu sefer maçın genelinde korneri Bologna'ya yaymak çok daha mantıklı olacaktır. Oran yüksek, ufak meblağlar atmalıyız. Çünkü karşıda bir Milan var. Milan'ı yıllardır biliyoruz. Milan'ın ne kadar iyi bir takım olduğunu anlatmamıza gerek yok. Ama Bologna'ya en kötü bunca zamandır kazandık deriz. Günahımızı öder çıkarız. Geçelim alternatif liglerimize. Hollanda'dan Utrecht Heerenveen mücadelesiyle başlayalım ki Hollanda'dan bir tane, Belçika'dan bir tane maç alacağız. İkisini kombinleyeceğiz bu sefer. Dostlar bu iki takımın aralarında oynadıkları son on maçın dokuz tanesinde karşılıklı gol oldu. Ama ben bu sene Utrecht'in futbolunu çok beğeniyorum. Bu maçın üç sıfır, dört sıfır gibi Utrecht tarafından gelebilecek bir galibiyete de açık olduğunu düşündüğüm için iki buçuk üstünü değerlendireceğim. Bunun oranı bir kırk ya da bir kırk iki civarında olacaktır. Bir de Belçika'dan Mechelen Zulte Waregem mücadelesi vardı. Zulte Waregem'e artık iki buçuk üstünün oranını neredeyse hiç vermiyorlar. Bu arada Şükrü abimize de selamımız olsun diyoruz. Çünkü bize Zulte'yi öğreten neredeyse odur diyebiliriz. Ama bir yirmi beş gibi bir orandan iki buçuk üstünü değerlendirmeyeceğim. Onun yerine üç buçuk üstünü tercih edeceğim. üç buçuk üstünün oranı bir altmış yedi. Bunu da Utrecht maçının üstüyle kombinlersek iki otuz yedi gibi bir oran alırız. Riskli de olduğunu söyleyelim. Sonuçta bir maçta dört gol bekliyoruz en aşağı. Ufak meblağlarda denenebilir ama neden olmasın. Bir de Championship kuponu yapalım. Championship'te zaten Champion gibi ilerlemeye devam ediyoruz. Son videomuzda Preston kazanır demiştik. Reading kazanır demiştik. İsteyen birleştirsin demiştik. dört kırk üçte oran vermiştik. Aynı gece WhatsApp grubumuzda dedik ki isteyen Middlesbrough ev bir buçuk üstü alabilir demiştik. Onun da bir yetmiş dokuz oranı vardı. Bazı arkadaşlarımız üçünü birden birleştirdiler bu sefer. yedi doksan iki gibi de bir oran aldılar arkadaşlar. Yine riski arttıralım, meblağları ufaltalım diye düşünüyorum. Erken saatte Cardiff Middlesbrough mücadelesi vardı. Cardiff Championship'te evinde oynadığı altı maçta sadece bir galibiyete sahip. Middlesbrough ise son dört maçının üçünde galip geldi dostlar. Yani ufak ufak toparlanmaya başladılar. Cardiff karşısında da kazanma ihtimalleri aslında yüksek. Bunun oranı başlı başına iki otuz altı. Berabere bitmezse kazanırız diyorum ve geçiyorum günün son maçına. Abisinin Bournemouth'u Huddersfield'la karşılaşacak. Evimizde yenilgimiz hiç yok şu ana kadar. iki tane beraberliğimiz var, dört tane galibiyetimiz var. Rakip zor, kolay değil. Aslında İngiltere Premier Lig tecrübesi olan bir takım aynı zamanda. Ama Bournemouth evinde farklı. Bournemouth evinde neredeyse durmuyor diyebiliriz. Maç sonucu birin oranı başlı başına bir kırk yedi. Tatlı, hoş, yani kombineye alabileceğimiz bir maç. Birleştiririz Middlesbrough galibiyetiyle. üç kırk yedi oranı alırız, günü bitiririz dostlarım. Şimdi sona saklayan dostlarım, abilerim, kardeşlerim. Beğeni yapmayı unutmayın. Hala abone değilseniz abonelik yapmayı unutmayın. Bildirimleri açın ki şu oranları şu anda bulabilirsiniz ama maçlara yakın saatlerde bulamayacaksınız. Yani videoyu attığımız zaman izlerseniz sizler için Oran baremi daha yüksek olacaktır ve daha faydanız olacaktır. Bir de içinden çıkamadığım, yani skorunu tahmin edemediğim bir maç var demiştim. Bologna Milan mücadelesi. Bunun skorunu da yorumlara yazın. Bu maçın skorunu yorumlarda yazan ve bilen arkadaşlardan üç tanesine de katıl canlı grubu üyeliği vereceğiz. Çok fazla bilen olursa da tabii çekiliş yapacağız. Yani başka yolu yok tabii ki ama üç kişiye ne olursa olsun vereceğiz. Baktık dört beş kişi, tabii ki onları da alacağız. Kuponlarınıza bol şans diliyorum ama bak beğeni yapmayanın kuponu yatsın, korneri yatsın, her şeyi yatsın diyorum. Kendinize çok iyi bakın. Eyvallah.